De adeta kapışıldı. Esslingen Türk Kültür Derneği Başkanı Adnan Tatlıcı ziyaretçilerin büyük ilgisinden memnun kaldıklarını belirtirken elde edilen gelirin uyum ve eğitim alanındaki faaliyetlerinde kullanılacağına da işaret etti.
Çok mutluyuz bu akşam Türk Kültür Derneği olarak Esslingen'den bütün arkadaşlarımız burada aramızdalar, eğleniyorlar. Gerçekten havadan da çok şanslıyız. Buradaki yaşayan gençlerimiz, buradaki olan nesillerimiz uyumsal ve bilgisel olarak güzel bir yolda gitmelerini istiyoruz. Tabii ki onun elimizden gelenleri de yapmak istiyoruz.
Dernek standında görev yapan üyeler de çok kültürlü toplumu yansıtan Vatandaş Festivali'nin Esslingen kentinin bir zenginliği olduğuna dikkat çektiler.
Bir bardak çayın fiyatı ne kadar?
Bir bardak çay bir euro.
Bir euro. Siz pahalısınız.
Ee, ancak, ancak kurtarıyor, yoksa kurtarmıyor.
Peki kaç bardak çay gitti?
Şimdiye kadar yüz elli iki yüz bardak gitmiştir sanıyorum.
Peki bu gelir nereye harcanacak?
Bu gelir e, derneğimize harcanacak. Derneğimizin yaptığı faaliyetler için harcanacak bir gelir. İleride bu faaliyetler yine halka tekrar dönecektir.
Peki Esslingen Kültür Derneği en fazla hangi konulara ağırlık veriyor etkinliklerini düzenlerken?
Türk toplumunun tanıtılması, Türk toplumunun yaptığı aktivitelerin tanıtılması konusunda faaliyet gösteriyor.
İki gün süren festival akşam saatlerinde konserler ve halk dansları gösterileriyle sona erdi. Hollanda'da Türk Okulu'na kapatılma şoku. Hollanda'nın Rotterdam kentindeki Rijnmond bölgesinde bulunan Türk İslam Okulu, öğrenci sayısının yetersiz olduğu gerekçesiyle kapatılmak isteniyor. Rotterdam Belediye Başkanı ve encümen azalarından oluşan komisyon, İslam Okulu'nun bir Ağustos iki bin on tarihi itibariyle kapatılması için meclise öneride bulundu. Bölgede yaşayan çok sayıda Türk vatandaşı olaya büyük tepki gösterdi. Çok sayıda Türk öğrenci ve veli Rotterdam Belediye Meclisi'ne gelerek meclisin bu tavrını protesto etti.
Okulumuzun kapanmasını istemiyoruz. Burada bulunmamızın sebebi bu. Ee, bize verilen beş yıl dol, seneye dolacak ve e, olması gereken sayıyı henüz alamadık. üç yüz üç öğrenci istiyorlar. Ee, ama ihtiyaç var. O yüzden biraz daha müddet istiyoruz onlardan.
Müdürler, bizim dibimizde çalışan öbür e, e, ilkokulların müdürleri bizi e, istemiyorlar orada. Çünkü onların öğrencileri bize geliyor.
Şu ana kadar çok memnunum. E, kapatılmasını e, kesinlikle istemiyoruz. Kapatacak olurlarsa da e, arkadaşımızın dediği gibi biz ilk oluruz ama sonu bu olmaz. Mutlaka devamı gelecektir diye düşünüyoruz ve de protestomuza devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Bir grup Türk öğrenci ise hazırladıkları bir dilekçeyi komisyon başkanına sundu. Okulun bağlı olduğu Spor Vakfı'nın genel müdürü Cihan Gerdan, öğrenci sayısının yeterli olduğunu savunarak olaya tepki gösterdi.
Deniliyor ki yeteri kadar öğrenci bulunmadığı için e, okulu kapatmak zorundayız. E, tamamen kapatmıyorlar ama e, diğer okulların dislokasyonu olaraktan e, kalabiliyoruz. Yani kısmen e, paramızı kesmek istiyorlar. Bu yüzden dolayı da biz buraya geldik, dedik ki e, bize verilen imkanlar olsaydı, başka okullara verilen imkanlar da bize verilmiş olsaydı şu anda üç yüz üç değil belki dört yüz üç öğrencimiz olacaktı.
Hollanda'da Spor Vakfı'na bağlı dört özel İslam okulu bulunuyor. Bu okulların üçü Rotterdam'da, bir diğeri ise Dordrecht kentinde eğitim veriyor. Bu okullar Hollanda'da özel okul olarak hizmet veriyor. Türk Halk Müziği öğrencilerinden yıl sonu konseri muhteşem geçti. Hollanda'nın Lahey kentindeki Türk Müziği bölümü öğrencileri her yıl olduğu gibi bu yılda başarılı bir konserle sezonu kapattılar. Türk Halk Müziği'nden örnekler sunulan konseri öğrencilerin yakınları ve vatandaşlarımız ilgiyle izledi. Hollanda'da yetişen Türk gençlerine müzik sevgisini aşılamaya çalıştığını belirten Müzik Okulu Semih Arıkan, halk edebiyatından yola çıkarak Türkçenin doğru olarak kullanılmasının önemine değindi. İki bölümden oluşan konserde yurdumuzun değişik bölgelerinden türkülere yer verildi. Son bölümde sahneye çıkan Birsu Tamer, Dilan Akça ve Bahar Başak Bulut kardeşlerden oluşan dört minik öğrencinin sunduğu kolbastı dans gösterisi ise izleyenleri adeta büyüledi. yirmi beş yıldır Türk Hollandalı yüzlerce öğrenci yetiştirdiğini söyleyen Semih Arıkan, gençlerin Türk müziğine olan ilgilerini olumlu bir gelişme olarak görüyor.
Bunu bir alışkanlık haline getirdik. Her yılın sonunda kursiyer arkadaşlarımızla e, yıl sonu konseri düzenliyoruz ve türkülerimizi Hollanda birlikte söylemeye çalışıyoruz, çalmaya gayret ediyoruz. E, yaptığımız çalışma bu.
Üç yıldır e, Semih Hoca ile birlikte çalışıyoruz. Bu imkanları bize sunduğu için çok mutluyuz.
Beş senedir Semih Hoca'da saz çalıyorum. Saz çalmayı seviyorum. Bir hobi olarak başladım. Sonuna geldim. Yeterince bilgi verdi, öğretti, eğitti. Teşekkür ederim ona ayrıca.
Ey salkım sözleri, bu benimki sevda değil. Ey yavrum.
Rüzgar değil, bu benimki sevda değil.
Doğuş Gazetesi on yaşında. Hollanda'da yayınlanan Türk Gazetesi Doğuş'un Rotterdam'daki merkezinde gerçekleşen onuncu yıl resepsiyonuna Türk sivil toplum temsilcileri, siyasetçiler, iş adamları ile Hollandalı davetliler katıldı. onuncu yıl resepsiyonuna katılan Türkiye Cumhuriyeti Rotterdam Başkonsolosu Hasan Altuğ, Hollanda'da yayınlanan Türkçe dergi ve gazetelerin verdikleri hizmetleri takdir ediyor. Genel Yayın Yönetmeni Zeynel Abidin Kılıç ise Doğuş Gazetesi'nin onuncu yılını doldurması nedeniyle herkese teşekkür etti.
Ben hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ee, burada dostlarla kucaklaşmak, bir arada olmak çok güzel şey. Ee, şu anki geldiğimiz noktayı bir başarı mı e, olarak değerlendirmek gerekirse e, ben başarı olarak görüyorum. Çünkü e, on yıl önce çıktığımız yolculuğun e, çok uzun, çetin, meşakkatli bir yol olduğunu biliyorduk. Ama e, Doğuş e, e, o günler itibariyle bir boşluğu doldurmak için doğdu. İnsanlarımız arasında e, örülen bir duvar vardı. Türkiye siyasetini buraya taşıyan insanlarımız kendi arasında bir duvar örmüş ve e, birbirlerine olan mesafeyi tamamen e, kapatmışlardı. Ve bu, e, tamamen Türkiye endeksli bir yaşamları vardı. E, burayı, bu iki sorunu çözmek için e, Doğuş e, yayın hayatına başladı. Geriye dönüp baktığımızda e, bu iki amaca ulaşıp ulaşmadığını e, test etmek için baktığımızda bu iki amaca çok rahat bir şekilde ulaştığımızı görüyoruz. Bu bizi mutlu ediyor çünkü daha önce yaşadığı şehrin belediye başkanının ismini bilmeyen insanlarımız ya da hangi e, yönetimle idare edildiğini, hangi hükümetle idare edildiğini bilmeyen vatandaşlarımız bugün artık devlet bakanlarının, başbakanın, hükümeti, koalisyon oluşturan hükümetin bile isimlerini, e, belediye başkanının isimlerini çok rahat bir şekilde biliyor. Bu da e, Doğuş'un bir başarısı olarak e, zikredebiliriz.
Saksılar Zürih'i güzelleştiriyor.
İsviçre'nin en güzel ve en büyük kenti Zürih Belediyesi şehri güzelleştirmek için bilineni farklı bir hale getirerek yeni bir yol buldu. Saksılarla şehri güzelleştirmek.
İsviçre'nin İstanbul'u Zürih kenti yanımda görmüş olduğunuz büyük saksılarla dolduruldu. Hemen hemen her dükkanın önünde o dükkanın özelliklerini taşıyan bu saksılar her tarafta görmek mümkün. Bu şirin saksılar hem çiçekleri muhafaza etmekte hem de Zürih'e ayrı bir güzellik vermekte güzel bir rol oynuyor. Şimdi bu saksıdaki özellikler zannediyorum Picasso'nun tablolarında gördüğümüz e, farklı e, figürlerden oluşuyor.
Artık dünyada yeni bir trend olan şehri kuş, inek, böcek, ayı gibi hayvan veya bitki figürleriyle güzelleştirme fikri.